Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin, Bafra Umut Derneği tarafından ihtiyaç sahibi ailelerin faydalanması için kurulan sosyal marketi ziyaret etti. Şahin, alışverişini yapan ailelerle ve Umut Derneği Başkanı Hülya Yangın Ertekin'le sohbet etti. Dernek Başkanı Hülya Yangın Ertekin, ihtiyaç sahibi ailelerin bu oluşumdan çok memnun kalacağını ifade ederek hayırsever vatandaşlara ve sosyal market için yer tahsisi yapan Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin'e teşekkür etti. Belediye Başkanı Zihni Şahin de milletin yardımlaşma duygusunun çok güçlü olduğunu ifade ederek, belediye olarak halkımız için her türlü hizmetin içerisinde olmaya çalışıyoruz. Umut Derneğimize tahsis ettiğimiz sosyal marketi ziyaret ederek sohbet ettik. Fikir alışverişinde bulunduk. Bu hizmetlerin daha da iyi yapılması için elimizden geleni yapmayı sürdüreceğiz. Aldığımız bilgiler doğrultusunda ve gördüğümüz kadarıyla ailelerimiz çok memnun kaldı. Buraya yoğun bir ilgi var. Ziyaretimiz esnasında buranın güzel bir hizmete ev sahipliği yaptığına gözlerimizle de şahit olduk. Halkımız buradan istediği eşyayı hiçbir bedel ödemeden kendi elleriyle seçerek alabiliyor dedi. Başkan Şahin hizmetleri nedeniyle Bafra Umut Derneği Başkanı Hülya Yangın Ertekin'e, ekibine ve hayırseverlere teşekkür etti.